Herkese merhabalar sevgili dostlar. 3 Aralık Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi tabii pazar günü yarışlarında İzmir videosu da var arkadaşlar. Orada da 9 koşulu bir program var. Tahmin ediyorum ki İzmir daha çok izlenecektir, daha çok rağbet görecektir ama Adana'da da iyi bir yarış programı olduğunu söylemem lazım. Yani altılı ganyan haricinde de dörtlü ve üçlü ayaklarında da biliyorsunuz ki tek geçerek öyle bir model yapıyoruz. Hazır bundan bahsetmişken abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın, katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Katıl üyeliği yapabilirseniz bizler için çok güzel olur. Bir aylığına bile olsa katıl üyesi olabilirsiniz destek vermek amaçlı. Evet, şimdi 6'ya çeyrek kala ilk koşu arkadaşlar Adana'da koşulacak. Şart 4 bir yarış. 3 yukarı İngiliz safkanları 2000 metrede kum pistte izleyeceğiz. 6 safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar. Bakın biz dörtlü ganyan, üçlü ganyan ve yedili plase ilk ayaklarını tek geçiyoruz. Ondan sonraki ayaklarda da altılı ganyanda verdiğimiz atlardan ilk iki atı veya 3 atı yazarak oyunlarınızı tamamlayabilirsiniz. Bunu söylemiş olayım. O şekilde oyunlarınızı yaparsınız. Bu koşuda 6 safkan var. Yarışı kazanabilecek birden fazla isim var ama en favori gördüğümüz atı tek bırakacağız. Bizim bu yarıştaki en favori gördüğümüz safkan 1 numara Nart'ın Kılıcı. Sebep şimdi birinci sebep 91 handikap. En yüksek handikap sahip olması. 2. 15 gün evvel 5.liği var. Rakiplerine bakıyoruz. Son dönem performansında yüksek handikapı olan Punch Mahal var. 14 gün evvel 8.lik. 75 handikaptaki Diferente 8 gün evvel ikinci olmuş ama şimdi 2000 metre bir yarışa 8 gün arayla gelen at mı daha avantajlıdır yoksa 15 gün arayla mı? Tabii ki 15 gün arayla gelen. Kilo diyeceksiniz. En düşük 58 kilo, en yüksek 60 kilo zaten safkanlar arası pek bir kilo farkı söz konusu değil. Bütün bu şartları düşününce bir de uzun mesafede bu mesafelerdeki yarışa bakıyoruz. Nart'ın Kılıcı 2.08 derecesi var. Galibiyet şansı her zaman olduğu gibi burada da yüksek olacak böyle bir grupta. O yüzden bir numara Nart'ın Kılıcı tek diyerek başlıyoruz arkadaşlar bu yarıştaki tahminimizde. Bir numara tek. İkinci koşu Hasan Aksoy koşusu, kısa vadeli 3 yaşlı İngilizler 1900 metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. 7 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Yine tek geçme usulüyle devam ediyoruz burada da. Ve bizim bu yarıştaki sizlere tek tavsiye edeceğimiz safkan 7 safkan içerisinde 1 numara Mr. Jingles. 6 yarış koştu, ikisini kazandı. Çim pist performanslarını saymadığımız takdirde kumda daha da iyi olduğunu görüyoruz safkanın. Çimde de gidebiliyor ama kumda daha iyi. Çok açık bir durum bu. 2 hafta evvel son yarış ikincilik. Bu gruba baktığımızda bu yarışı kazanabilecek bir at.
81 handikapı var. 59 kilo yüksek bir kilo değil. Nispeten yüksek olabilir belki grup içerisinde ama en düşük 55 kilo olduğunu görüyoruz. Yani en düşük kilo ile arasında 4 kilo sadece bir fark söz konusu. Galibiyete çok yakın görüyoruz bu safkanı. Aynı zamanda 2.02 derece görmüş olması da bize burada ekstra güven veriyor. 1 numara Mr. Jingles tek diyoruz. Müslüm Çelik'le birlikte. Şimdi arkadaşlar 7'li plase de tek bu arada. Üçlü ganyan ve dörtlü ganyanda da tek. Dörtlü ganyanda 2 tane tekiniz olmuş oldu. Bakın bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çifte isteyenler varsa birinci çifte 1 numara Nart'ın Kılıcı, arkası 1 numara Mr. Jingles. İkisinde de 1 numara, ikisinde de Müslüm Çelik denk gelmiş vaziyette. Bu tamamen bir tesadüf arkadaşlar. Özellikle ayarladığımız, seçtiğimiz bir durum değil. Bir arkası bir, birinci çifte önerimiz zaten favori çıkacaklardır diye tahmin ediyorum ya da ikinci at olabilirler. Ama burada bu iki atın da kazanmasını bekliyorum. O yüzden çifteyi böyle verdim. Şimdi ikinci koşuyu geride bıraktık. Dediğim gibi dörtlü, üçlü ve yedili plase ayaklarının devamlarını altılı ganyan için verdiğimiz ilk iki at veya 3 atı yazarak tamamlarsınız oyunlarınızı. Saat 7'de 3. koşu altılı ganyan Adana'da başlıyor. 14 handikap dişi 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pist yarışı. 10 safkan var. Tercihimizi nasıl yapıyoruz? Hışman Çizik'te 3 numara Sahracan favorimdir. Yani bu at neden favori? Şimdi 2 hafta evvel ikincilik var. 6 yarış tabela. Çim, kum, sentetik ayırt etmiyor. At bile yani tecrübe üstüne tecrübe kazanıyor açıkçası yarış performansları itibariyle. En dış kulvarı kapmış vaziyette. Zaten tek dış kulvarı isteyen safkan kendisi. Ben bu durumlar içerisinde 3 numara Sahracan'ı çok avantajlı görüyorum. Yalnız kafamı kurcalayan bir tek bir şey var. Bu at 4 yaşında ve bu mesafede henüz 1.45'ten ileri gidememiş. Yani gider mi gitmez miden ziyade gider bence. Kısa mesafe Kaysbert, yani neden gitmesin ama hani birazcık bir soru işareti uyandırdı, yani uyandırmadı diyemem. Peki diyeceksiniz ki rakip yazacak mıyız? Evet yazacağız. Ama sırf bu derece meselesinden ötürü değil, başka kazanma ihtimali olan safkanlar var. O isimleri de burada es geçemeyiz. Mehmet Akyavuz'da 4 numara Kapgel bunlardan birisi. 4 gün arası olduğu için ben burada bu atı ikinci sıraya koydum. Bu at eğer 4 gün arası olmasaydı ilk sırada yer alabilirdi bizde. Ama ikinci sırada oluyor şu anda 4 gün arayla gelmesi sebebiyle Mehmet Akyavuz'u izleyeceğimiz 4 numara Kapgel. Sonra Kemiyet Güzeline şans vereceğim. 8 gün evvel 3. olan safkan Mehmet Salih Çelik'le start alacak 5 numara. Ardından 7 numara Tuğba Atay Müslüm Çelik'le fırsat tanıyabiliriz. 15 gün evvel ikincilik elde etmişti. Yani mesafe 1400, dediğim gibi Sahracan'ın derecesi çok da fazla burada yani ciddiye alınacak bir derece değil 1.45. Çünkü ya 1.45 normal bir derece değil zaten. Hani öyle söyleyeyim. Muhakkak koştuğu yarışta kötü bir performans geçirmiştir. Normal şartlarda bu at burada 1.38, 1.37 falan bitirebilecek bir at. Yani hatta Kaysbert olduğunu düşünürsek 1.36'ları da düşebilir teknik olarak. Bu şartlar altında 3-4 Küçük kupon 5-8 ilave düzeltiyorum, 5-7 ilave geniş kupon olarak burayı yorumlayabiliriz. Yani 3-4, 5-7 bizim buradaki oyun sıralamamız ve tercihimiz olacaktır. İlk ayak için en fazla 4 at. İkinci ayak 4. koşu 7.30'da koşulacak. Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 12 adet safkan var. Şimdi Müslüm Çelik'le 12 numara Yoldaş Gülü. 4 yarıştır tabela yapıyor. Çim kum ayırt etmiyor. Burada da galibiyete yakın görüyoruz. Performans olarak gerçekten grup içerisinde en iyi at diyebilirim. Son dönem yarışları itibariyle de zaten 4 yarış koşmuş bir safkan. Ama son dönem yarışları derken diğer atların son dönem yarışlarına göre kıyaslıyorum. Diğer atlara baktığımızda arkadaşlar grup içerisinde yani gelir mi gelmez mi diye düşünebileceğimiz belki bir tek 3 numara Altınay var. Bir de bir çıkış yakalarsa tekrardan belki Deniz Kuşu olabilir ama ben bu şartlar altında arkadaşlar bu yarışta biraz iddialı olacak ama 12 numara Yoldaş Gülü'nü size tek olarak vermeyi istiyorum arkadaşlar. Burası 4. koşu. 12 numara arkadaşlar Yoldaş Gülü bizden size tek olacak. İlk 4 koşuya bağladığı için 4. ayak olacak dörtlü ganyan için. O yüzden dörtlü ganyandaki tek sayımız 3'e çıkmış vaziyette. Dörtlü ganyan oynamanızı tavsiye ederim. Tekrardan belirteyim onu. 12 numara Yoldaş Gülü'nü 4. koşuda tek olarak veriyoruz arkadaşlar. Biraz rakipsizlik bu duruma itti diyebilirim. Geçelim 5. koşuya, saat 8'de şart 4 3 yaşlı Araplar 1200 kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. 9 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Ben bu yarışa biraz sürpriz bir isimle başlayacağım. Eray Çizik'le birlikte Torun Samet 8 numara diyeceğim. 8 gün evvel koşup kazanan safkan bu yarışta ilk tercihim. Sonra Işman Çizik'le Başyapıt 2 numara, ardından Ferit Yardımcı ile 5 numara Örnek Soy ve son haneye de arkadaşlar burada 4. athanesinde de 1 numara Dinamit'i koydum. Müslüm Çelik'le izleyeceğimiz safkan yani çim pisti izletti kendisini daha çok baktığımızda ama ya kumda da gideri olur bence yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir idman göstereyim size, kafanıza bir şey takılmasın. Yani 1.13.20 çok rahat bir idman gibi geldi. Bir de bu arada idmanı da Müslüm Çelik'le yaptığı için hani bunu şey yapmamız lazım. Göz ardı edemeyiz. Bir numara Dinamit hem idmanı Müslüm Çelik'le yapmış hem de yarışta onunla start alacak. Onu da burada dördüncü at olarak koydum. Gelelim 6. koşu, ilk kurşun koşusu kısa vade 6 4 yukarı Araplar 1400 kum pist yarışı arkadaşlar. 10 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi bakın burası çok kritik bir yarış. Burada tehlikeli bir yarış olduğu için riske atamayız. Ben buradaki tercihimizde bir kere favorimle başlayacağım. Size sıralama olarak vereceğim. Ama tuttuğunuz at varsa muhakkak yazın. Öyle söyleyeyim. 10 numara Tumbul Çiçeği benim favorimdir. 15 gün evvel ikincilik elde etti. 1.35.01 derecesi var. Ya bu pistte olmasa da en iyi derecesi. İyi bir derece yani mesafede gidiyor o manada söylüyorum. 10 numara Tumbul Çiçeği benim buradaki favori atım. İkinci at olarak Ben burada Hışman Çizik'le Ali Bey diyeceğim 5 numara. Üçüncü athanesinde arkadaşlar Ayhan Kurşun'da Berke'nin kızı diyeceğim 2 numara. Her ne kadar 1.37'den daha iyi bir derece görmemiş olsa da Kaysbert Haber Batur gayet iyi bir at. Hem iyi bir hattı var hem de atın kendisi iyi bir at. Neden olmasın? Daha sonra genişletiyorum artık buradan sonra kuponu. 8 numara Tunç da son yarışları bocalamış olabilir ama Ferit Yardımcı ile birlikte bu mesafede de 1.34.85 olan bir safkan. Yani 1.34'lere düşmek gerçekten bayağı zor bir şey. Özduran Albatur atına sahip ama yani iyi de bir hattı da var safkanın. 8 numara Tunç daha geniş kupon için düşünülmeli ve Aşkartay Müslüm Çelik'le geniş kupon için düşünülmeli arkadaşlar. Bu koşudaki tercihlerim bu şekilde olacak. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Eğer tuttuğunuz at varsa yazın. Ben 3 ya da 5 at şeklinde kuponu 2'ye ayırdım. Zafer Meydanı çok uzun bir arayla geliyor. Çok zor görüyorum bu grupta kazanmasını şu anda bu şartlar altında ama bütün detayları verdik bu koşuyla ilgili. Herhalde sıralamayı tekrar dinlemek isteyen geriye sarabilir. 7. koşuya geçeyim. Şimdi 5 at var. Kısa vade 9. Saat 9'da koşuluyor. 2 yaşlı İngilizler 1400 metrede kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar bu yarışın favorisi Müslüm Çelik'le birlikte Şaryot 3 numaradır. Bir kere bunu net bir şekilde kabul etmemiz lazım. 3 yarış üst üste koşmuş ve kazanmış. Hepsi de kum. 35 güne evvel en son start almış. Fakat şimdi gelelim işin bu detayına. Ben bu atı size alternatif tek olarak versem olmaz. Neden olmaz? Çünkü 2 numara Boston Knight, 4 numara Lament of Victory ve 5 numara Son of the West burada resmen galibiyet için bekleyecekler. Ve Ahmet in My Heart'ta yaban atılacak bir at değil. Yani burada hadi Ahmet in My Heart'ı yazmasanız bile sadece 3 numarayı tek bıraktığınızda 2, 4 ve 5 numarayı yazmak bir şart oluyor. Yani tek bırakmak burayı bence mantıklı olmaz. Ben burası için arkadaşlar 5 atı da yazabilirseniz yazın derim. Sıralama isterseniz de şöyle bir sıralama vereceğim. 3, 2, 5, 4, 1 şeklinde sıralama veriyorum. 4 numarayı bir adım geriye aldım. Çünkü 72 günlük bir arası var ama yine de tavsiyem 5 atı yazabilen yazsın. 8. ve sonuncu koşu 9.30'da Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı. 3 numara Canım Soyada ile başlıyorum. 6 numara Hüdaferin'le devam ediyorum. 9 numara Prenses Anna ile devam ediyorum. Sonrasında arkadaşlar 10 numara Rüzgar Kıran diyeceğim. Bu isimlere ilave yapmak istediğiniz bir at varsa ekstradan tercih sizin. Biz burada bu kadarla yetineceğiz. 4 at şeklinde düşündüm burayı. Bu videoyu bu şekilde bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İzlemek isteyenler kanalımıza abone olup videoyu beğenip destek vererek katıl üyesi olarak bize desteklerinizi göstermenizi bekliyorum. Diğer videoyu da seyredebilirsiniz. İzmir tahminleri yayındadır diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.